Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox Rainbow Friends oynuyoruz. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Diğer oynadığımız yerleri kestim. Yani çekmedim bile. Oo, oyunum oyun çok kasıyor be. Arkadaşlar direkt başlayalım dedim. Sizi sıkmak istemedim. Evet, geçelim. Bu Playtime Chapter iki videosu da gelecek zaten. Aç kaç. Oo. Oğlum şu ekran kaydedici her açtığımda kasıyor. Hop. Aa, küp var. Aldım bir tane. Küp. Getirdim, bıraktım. Tam bir tane direkt yanından şeye gidelim. Of. Burada küp almışlar. Burada da her oyunda küp oluyordu. on beş küp bulunmuş bile. Kalan küpleri bulacağız. Yes, yes. Hayır, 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 hayır. Oha. Bir anda mı olur be? Ya senin adın var ya. Tamam, şimdi yirmi üç küp oldu. Tur hızlı bitti. Oha, ne kadar hızlı bitti lan. iki dakikada bir tur bitmez. on dakikada bitiyordu. Peki değil. Oy. Oy. Yeşil buraya gelme. Kör yeşil. Hayır ya. Tamam. Yarın için ihtiyacım olacak. Oha, ilk turdan iki kişi ölmüş. Hızlı gitti en azından tur. Uyudum. Ne alaka? Ha, yatağın içinde kaldım. Evet. Chapter iki.
Kör diyor. Yanından gidince bal gibi de yakalıyor bu arada. Böyle kaldım ben. Ha. Şuradan nasıl gideceğiz lan? Oğlum ben buradan geçemiyorum hiç. Nasıl geçiliyor bilenler yazsın. Yırtık mı var oğlum? Herkes saklanıyor. Yırtık burada demek ki. Pat. Hop. Ha, bir tane buldum bile. Oy. Şurada başka yok. Tamamdır. Hemen bunu direkt götürmeyeceğim ben. Ay. Hop. Şeyden mi? Burada kaldık. Tamamdır. Şimdi buradan geçelim. Orası da buraya çıkıyor zaten. Altı üstü. Aynen. Ya, he. Burası başladığımız yer değil mi lan? İşte bu oyuna daha yeni başladım. Sadece iki tur oyun falan oynamışımdır. Yerleri daha ezberleyemedim. Mal gibi oynuyorum. Hop. Yeşil burada daha fazla oluyor. Aha. Bir anda üç küp. Fena değil. Topraklı yere gitmem lazım benim. Hop. Topraklı yerde daha fazla var. Gene geldiğimiz yer. Hop. <laughs> Atlamıştım bu sefer de. Buradan gideceğim.
Ben koyunca beş tane kalacak. İçine girdim. Dur. Nasıl koyacağız lan? Koyamadım. Koydum. Hop. Aa, orada bir yer var. İnşallah şey oradan gidiyordur. Yaratın. Aha bak. Alt gözüküyor ama alta nasıl gideceğim? Oy oy. Orada çok fena. Evet şimdi gidelim gidelim gidelim. Ne yollarını teker teker deneyeceğim. Evet. Bak, hayır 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 hayır. Oy, son anda be. Ee, neredesin? Aha geldim sonunda. Oh, buldum sonunda yere. Burada başka yok. Allah. Buranın üstü nereye çıkıyor? Boş ver burayı. Şeyden gidelim. O oyun çok kasmaya başladı. Hop. Ama bak tiyatro kapısının tam şeyinden çıkılıyormuş zaten oraya. Evet. Güzel. Hop. Oğlum giremiyorum lan. Görüntü şey.
on dört. Hayır hayır hayır. Aga be. Neyse. Son kutu bendeydi. Son kutu bendeydi.
Neyse arkadaşlar.
Şeyim de yok.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.